Tamam mı?
Heh.
Bu lokmada üçlerin, beşlerin, kırkların, yedilerin olsun. Meydi garip tekkelerin olsun.
Allah Allah.
Kesen Baba Sultan'ın, Aziz Baba Sultan'ın, Hünkar Evliya'nın,
Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ceddi Mahababa Sultan'ın, Altınbik Hazretlerinin olsun.
Allah Allah.
Şefaatinden, didarından ayırmasın.
Çekiyor daha aşağı. Allah Allah.
Her nerede getirseniz
Halamla
Allah Allah.
niyetlerinizi icatlar kabul eylesin.
Allah.
Kadanıza, belanıza karşı gelsin. Korktuğunuz
Allah Allah.
Allah Allah.
yerden emin eylesin.
Allah.
Dünyada kurban, ahirette burak olsun. Bir bizden kerem Ceddi Mahababa Sultan'dan olsun.
Allah Allah.
Allah Allah.
Gerisi.
Sevgi.
Tamam alın yavrum. O benden kabul olsun lokmalar.
Ha, bu köy kurbanı.
Köy kurbanımız Cenab-ı Allah hepimizin işini gücünü rast
Aa buradan size de nasip olsun.
Misafirlere de ver.
Buradan sonra alın hadi.
gelsin. Köyümüzün birlik beraberliğini sağlamak için ettik. Bu sene altıncısını yapıyor. Köyümüz gittikçe ne güzel güzelleşiyor.
Helal olsun.
Hep birlik beraberlik yapıyoruz. Keçeci Baba'dan Cemal Dede geldi buraya.
Birliğiniz beraber olsun. Elinize kabul etsin.
Allah razı olsun. Herkesi bu toplumdan görmek İyi mi?
Neye niyet neye kısmet görüyorsun bak. Geldi duası size kabul oldu. Nasip oldu.
Gözümüz doğru ya.
Duasız kurbana kabul olmaz. Duamızı da yaptırdık.
Sultanımlar kabul etsin lokmalarınızı.
Keçeci Baba'ya Allah kurban olayım hadi.
Öyle alayım da etrafı.
Hep herkese söyle.
Dedem gille, abim gille o tarafına hep alı var araba.
Ha, hepsi hepsi hepsi. Ha, şöyle.
Çocuklar çeker.
Çek yavaş yavaş çek. Git orayı da konuştu, şurayı da konuşuyor.
Aha orayı da Hadi gidelim.
Hı.